İkimizin yerine. Senden sonra her şey ikimizin yerine artık. İkimizin yerine yaşıyorum çift kişilik hayatımızı. İkimizin yerine kullanıyorum tek yastıkta çift kişilik yatağımızı. İkimizin yerine hazırlıyorum sabah kahvaltısını. İki çay, iki çatal, iki parça ekmek. Sen her zamanki gibi gazetene dalıp yine soğutuyorsun çayını. Sonra iki yudum alıp çıkıyorsun hemen. Bense sensiz bir günde seni yaşıyorum işte. Özleminin o tarifsiz kokusu burnumu sızlatsa da gömleklerinle dolaşıyorum evin içinde. Uğurlu formanla izliyorum derbi maçlarını. Haklısın sevgilim. Hiç mağlup gelmedik şimdiye kadar toteminle. Elimde kahve fincanın, yarım kalmış filmlerimizi izliyorum köşe koltuğunda. Kokun sindiği günden beri açmıyorum pencerelerimi. Perdelerimden koltuklarıma, tenimden saçıma, baştan aşağı tıpkı sen kokuyorum. Ben senim artık, sen. Ağladığında gözyaşlarının, gülen tebessümün, tebessümünde çukurlaşan gamzenim senin. Alnından akan terin, mesai sonrası yorgun nefesin ve nereye gidersem yanıma önce seni alıyorum. Sıcacık nefesini üşüyen tenime giydirip öyle çıkıyorum sokağa. Çantamı sağımdan rahatsız olma diye sol elime alıyorum yine. Karanlık da bastırdı mı ne? Sanırım geceyi giyinme vakti geldi üzerimize. Tam da şimdi tutkulu bir aşk filmi, iki de çay iyi gider değil mi? İkimize. Gel hadi o zaman, karışalım seninle, kırışalım bu geceyi. Ne senin ne benim, ikimizin yerine.